<laughs>
Adamsın.
Oğlum siz nasıl insanlarsınız ya?
Ne güzel, sağlıklı bir iletişim. Ne kadar sağlıklı bir iletişim.
Terbiyesiz adamlar.
Bu ibnenin Sova oynadığı her maç ben en az iki tane okuyorum amına koyayım.
<laughs> Bilerek atıyorum ben zaten direkt.
Biliyorum. Orada da atacağını tahmin ettim zaten.
<laughs>
Öyle bir koşuyordun ki bir şeye yetişir gibi koşuyordun orada.
Bu arada bilerek, bilerek böyle şeyler yapıldığında sinirlenmiyorum ama istemeden olduğu zaman feci sinirleniyorum biliyor musun?
Yok lan orada sana ok atmaya gelmedim de.
Yani karşıya atmak için bana atsa mesela küfür yer. Ama bilerek üstüme atarsa güler <laughs> geçerim onu.
Orada normal geldim.
Az önce mesela
Sonra baktım sen şöyle çöküyorsun. Dedim buna ok atmadan olmaz ya. Burada hazır pusmuş odaklanmış.
Mesela Efe şimdi üstüme bilerek o şeyi atarsa çok sinirimi bozmaz. Ama karşıya atmaya çalışıp bana atarsa
ya az önce mesela Berk mide dedi smoke atma dedi, tamam mide baktı el. İnadına gittim smoke attım mide. <laughs> Kaçık.
al ama. Yürü yürü durma yürü. Durma adamlar dönmesin yürü. Şurası geldi.
Jet elli iki yedi. Brimstone da içeride.
Oo, neler oluyor?
İçeride ne oldu amına koyayım?
Kanka.
Yerde Şerif var.
Dur sakin oyna. Benim yanımda adam. Ananı sikeyim nerede?
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Kaçıyor.
Yukarı gitti. Yukarı gitti. Yukarı gitti.
Sikeyim kanka yirmi canım var. Şurada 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 şurada.
Sen pikleme bence. Sen kur.
İndi mi site'a?
İndi indi.
Aha.
İndi indi.
İndi gördün.
Solda geldi. Solunda solunda solunda.
Geldi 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 geldi.
Helal.
Bana bir şerif alsana yerden abi. Sağ olasın.
Ah istiyor.
At at bana at.
Seri tetik var ha.
Neredesin lan? Ah.
Seri tetik var ha.
Seri tetik mi?
<laughs> Librar'ın.
Bakayım.
Seri tetik.
At kanka sağ ol. Oo ben bunda bela attım.
Seri... <laughs> İlk kez bela atınca erkekler.
<laughs>
Yok oğlum bak. Bu oyunda bir kere bela atmıştım. Geçen gün iki kere attım aynı gün amına.
İlk öpüştüğü kızın adını hatırlamaz amına koyayım.
Kafayı yedim. Hatırlıyor.
Ah lan.
Ononu sikiyim.
Oy! Hile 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 hile.
Vuruşu gördün mü?
Ananı sikeyim. Yarraydık.
Ya amına koyayım.
Yarraydık. Lan çık bloklama. Ananı sikeyim jet oradaymış.
Oo, oo. Keşke o sahneyi geçmeseydim.
Kanka temiz diye girdim lan. Onu alsana.
Vur.
Kanka almadınız ikiniz de Spike'ı.
Reyna orada orada şeyde.
Vur.
Ya oğlum duvar var zaten. <laughs> Mal mı bu amına koyayım?
Kırıyor.
Can almak için yaptı bu arada.
Ha.
Hocanın zaten sü- süresi var. İçin, alevden
Tekrar sıfırla sıfırladı işte bir de.
Phoenix bizden değil. Ha, pardon.
yukarıda.
Kanka yerde solda şerif var. İçeride içeride. Yerde solda şerif.
<laughs>
Orada orada.
Oğlum Shorty'ye benziyor bu yerdeyken lan.
Abi lan.
Ha. Atsana aga sağ olasın. Silah almayacağım direkt. Belli.
<laughs>
<laughs> Gel gel C'ye gidelim.
Spike benden alın Allah'ını seversiniz.
Gel.
Ben mal gibi ölüyorum.
Gel C'ye gidelim.
Şeye mi gidiyoruz?
Ver bana ver. Ver bana ver. Bana ver bana. Bobrito.
Verdim attım oğlum. Beni bloklama İso İso bir saniye bloklama.
Bobrito.
Neredesin? <laughs>
Ha bu mala gitti amına koyayım.
Koş koş.
Ay bir yanlışla bastım. Sağda lan sağda.
Aa!
Kafatasını sikeyim sağda.
<laughs> Oğlum bu önce elimize gelmiyor muydu? Kur kur kur.
Yıl isteyen var mı?
Geldi. Oğlum
Gel Bobrito.
Oy!
gözükmüyor amına koyayım.
Güzel atmışım duvarı ya. Sadece kafası görünüyor amına koyayım.
Ben buraya bak. Allah, Reyna geldi arkadan.
Allah benim belam. yüz kırk yedi.
Helal.
Bir kere daha vurmalıyım.
Helal.
Oo ne lan? Şimdi B.
Değil mi?
Her yere sıra sıra kanka.
Patlıyoruz mu?
Patla patla.
Beyler adamlara operatör verebilirim. <laughs> Sövmeyin.
<laughs> Ben kimi ben bizden kimi sarstım az önce?
<laughs> Şu Phoenix'i sarstım, bizden birini sarsmadım.
Yani o yüzden küfür yemem lazım.
Kanka burayı sal istersen bana ya da trade'imi al ya, o da olur.
Evet evet.
Ama önüme geçme, adamı göremedim az önce.
Ben şu açıdan gideceğim. Sağdan yakın pikleyeceğim adamı. Ama bura piklemiyor hiç ya.
Bu kaymalar maymalar.
Sen git bakın orada.
Şurada.
Kendini vurdum al. Gitme. Efe gitme.
Ah.
Helal helal helal.
Sova yüz yirmi dört, Reyna yetmiş sekize de can çekti. Üçü de orada, üçü de orada. Benim öldüğüm yerde.
Siktir git, nasıl H S gitmedi. Biberon nereye bakıyorsun?
Dördüncü nerede diye bakıyorum kanka ya.
Side'da çözecek.
Oğlum kaçsa?
Ha C T R L pik yapma ya.
Ulan o sovayı nasıl vuramadım?
C T R basmadım.
yüz yirmi dört vurmuşum ya.
Elim shift'e gitti.
Tamam B'ye gitmiyoruz bir daha.
<laughs>
B çok orta kanka. Ben B'yi hiç sevmiyorum ya. Ben orada so- dördüncü arkadan gelir mi diye baktım da kanka kimse gelmedi ya.
Ucuzcu. Kanka.
Üç kişinin orada olduğunu gördüm. Bir kişi daha lazımdı.
Kanka.
<laughs> Yenge.
Ve adamlara operatör vermiş olduk kanka. Bence A denemeyelim. Tekrar B'ye girelim.
Yenge.
Yok yok. İzle şimdi.
Kim istiyor Spike'ı, ben mi Ateş?
Bana verme şimdilik. Operatör vermiş adamlara.
Tamam.
Vurulma ihtimalim çok yüksek kanka.
Ha, operatör verdin. <laughs>
Verdim kanka vallahi verdim.
Ha.
Aa site'da site boş mu? Sağdalar herhalde.
Ananı sikeyim, arka var.
Ya ben bir malım ya.
Oğlum ben niye bu...
Ya ne yapacağımı şaşırdım amına koyayım ya. Dur.
İki arka
İkisi de orada.
Uzakta var.
bir tane tünel var.
Geldi yakın.
yüz on yedi yedi. Ah.
Bak.
Abi ya.
Operatörü almamışlar lan galiba.
Almamışlar gibi.
Şerif'le sıktım ya, operatör olduğunu anlamamışlar herhalde ama.
Be. Ben bu el ultiyle oynayacağım ya. <laughs> Be.
Ben de ultiyle oynayacağım böyle ya. Kanka çok kötü match şampiyon.
Birimi vurmuşum, Neon'u vurmuşum.
Hı.
Reyna da yüz on yedi vurmuşum.
Efe sana verme sebebim bu arada şey ya. Ben mal mal ölüyorum. Salak salak yerlere düşmesin diye.
Lan ben en önden saydığın içine koşuyorum zaten.
Ben uçuyorum uçuyorum oğlum, bir yerlere gidiyorum ben.
Aslında Neon'un taşıması mantıklı ya.
Ya.
Amına koyayım, kim blokladı beni? Kafaya koymuştum eğimi. Gel.
Hay ananı sikeyim ya.
Yıl isteyen var mı? Verdim.
Solda.
Ben bloklamadığıma eminim. Havadaydım ben kanka.
Tamam kanka dur.
Kuruyorum.
yüz bir yedi sova. Ha. Ha.
Amına koyayım, sende de mi bu var?
Birim body yemiş ya.
Burada burada. Ah. Açıkta. Önünde şey.
Ey!
Adam silah bulamadı ya.
Aa!
Ah be oğlum be. Sakin ol be.
Kanka.
Ya sakinsin.
Side'ı göt gibi açıyorum.
Kanka.
Alamıyoruz.
Oğlum Bandito birinci lan.
<laughs>
<laughs> Bu utanç hepimize yeter.
<laughs>
Oğlum siz beni Ramla mı sandınız yani?
Ben hiç görmüyorum oğlum seni.
<laughs>
Ben ölüyorum mal mal round başı.
Aa, adam oyundan
Adam
<laughs> Adam
çıktı.
oyundan çıktı.
öyle bir eşeklik yaptı ki oyunda.
<laughs>
Bence C'ye gidelim.
Ben bu utançla yaşayamam deyip çıktı amına.
C'yi C'yi Neon Neon tutuyor sadece. C'ye gireriz diye düşünüyorum.
Ben süzmeyi unutuyorum ya havadayken.
Diye düşünüyorum diye ekledi, küfür yersek diye düşünüyorum dedim diyecek.
Diye düşünüyorum.
Ben o zaman arkaya bakayım. Bu adam A F K çünkü.
Hayır. Dört kişiyiz zaten. Gel.
Oo!
Diye düşünüyorum abi.
<laughs> İyi.
<laughs>
Neon oğlum işte. Aa geldiler. Burada. Solda. Kanka pikle pikle.
Az bir şey vurdum.
Pikle.
Tam vurdum zaten mal.
Solunda çıktı.
Eğilmese kafasına gitmişti ya.
Demişti yürüyordun kanka.
Tamam işte oğlum, onu düşündüm zaten, hesap ettik.
Ha amına koyayım.
Diye mi düşündün?
Diye düşündüm.
Efe.
Orospu nasıl S koydu kafama koşarken?
Kafaya tek mermi gitmese koptu.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan? Efe.
Kanka çok komik duruyordu ya. <laughs> Phoenix'in şeyden.
Diye düşünüyorum anı.
Phoenix'in Phoenix'in kovundan.
Amına kodum Brimstone'u atma artık şu sisleri ya. Kanka helal lan.
Aa.
Solda biri var.
Dur koşma lan. B'de sova vardı.
Sağda da biri var.
Ananı sikeyim ya. Sersemken vuruyoruz bu çocuğu. Helal.
Aman. Başınız.
Ah.
Kurun.
Nerede ki? Burada.
Helal.
Helal.
Ne kodumun çocuğu.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek.
C pikliyor artık. Özgüven gelmiş. Gelin onu bir daha keselim. <laughs> Bobrito Bondito.
Bu sefer olmaz ama kanka o E S.
Uberito el Bambito. Tralalero tralala. Porcalero procala.
<laughs>
<laughs> Porco Dio, porcala.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Bırı bırı patabim.
Bombardiro krokodilo.
Oo.
Atacağım. Sikiyim ya. Sağ. Su.
Kanka Jet bir can.
Lan
Vay amına seksen vurmuşum.
sağına durmasaydın keşke.
Oğlum ne oldu öyle ya?
Hı?
Blokladın bura.
Taciz tecavüz.
Taciz tecavüz Tembra.
Kanka ben Neon'u alayım. Ölürsem de zaten kesersiniz. Kapıdan pikliyor ya. Ne düşünüyorsunuz?
Olur olur.
Ha olur.
Çok iyi çok iyi.
Be. Porcalero porcala.
O Liberon operatör oynuyor. <laughs>
Kanka oyundan koparsan operatör çekmen gerekiyormuş. Ben de öyle yaptım.
Ben bir şerif alayım da. Vurma olmaz.
Adam durmuyor bu sefer de ya. Yakın tutmuyor.
Porcalero porcala.
O ne lan? Ben daha hızlı gidiyorum. Saat çok yavaşmış beklediğimden.
Aa!
Siz ne yaptınız lan burada?
Kanka lavuklar switch pick attı bana.
Beni kaldır. <laughs>
<laughs> Adam vurdum bizi.
Birim oradaydı.
<laughs> Adam vurdum beni kaldırdı kanka.
Da.
Birim orada, Sova da oradaydı.
<laughs>
Evet, Sova olmuş.
O. O reload attı.
Bakın şimdi geldi.
İkisi de suda, ikisi de suda, kaldır kaldır kaldır. Tamam tamam, patladı patladı, kesin patladı, kaç.
Patladı patladı.
Sağına dikkat et ama.
Oha.
<laughs> Porco dio porcala.
<laughs>
Giderken birini götürdüm en azından amına koyayım.
Oh, oh.
Bırı bırı badabim.
Porcadillo porcala. Tralalero tralala.
Ulti, ulti mi sana?
Bir tanesi genelde şu kapıyı açıyor bu arada. Şu kapıyı açıp çıkan var bir tane.
Ay.
Üç sefer rastladım ona.
Tralalero or tralala.
Ben C'ye bakıyorum. Siz buradan oynayın.
Porco dio.
Bütün mesele bu. Nereye gidiyorsun lan?
Aa yüz yirmi altı yedi.
Vurdum onu, vurdum.
Tamam içeride. Tamam onu da vurdum.
Ananı sikeyim kanka, biri daha var burada, bana yardım yok mu?
Yok.
Geliyorum.
Ananı sikeyim.
Abi bizim takım ne yapıyor amına koyayım? <laughs>
Sus sus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmüş beni orospu çocuğu ya. O da orada bir tane daha var.
Oy.
Ya kafa nasıl gitmedi ya, Allah kahretsin ya. Ülke takımı gol yedi ya.
Benim operatör almayı bırakmam lazım gibi ya.
Peki arkadaşlar biz A'ya girdiğimizde
<laughs>
Porco dio porcala mamınt oldu orada.
neredeydi, neredeydiniz? Mesela neredeydiniz?
Arkayı tutuyordum.
Arkayı tutuyordum.
Arkaya ama şuradan tutuyor kanka bak arkaya
Saldırı roundu.
Site'a girdiğimiz
şuradan tutuyor kanka buradan tutuyor.
Saldırı roundu.
Site'a girdiğimiz tarihi nereden biliyorsun?
<laughs>
Ben hep arkayı tutarım.
Saldırı roundu.
Aynen öyle. Ben ama bu Arn'ı başa söyledim oğlum. İtiraz eden de olmadı.
Bol şans.
Ama sonra bir baktım sonra karşı karşıya. Orada bir koptum amına koyayım. Kanka vurun amına koyayım.
Kimi?
Adamı kuruyorum.
Teksin oğlum orada.
Sen kes ya karşı takımı. Uğraştırma bizi.
İçeri. Aa.
Oy ne yaptı lan o?
Onu da vur. Lan vur.
yüz otuz. Adamlar trolledi lan, üzerime bıçakla koştular amına koyayım. Mermim kalmadı.
Aa seksen yedi.
A F K.
seksen yedi B'de.
Adamlar A F K'ya geçince kill verdi lan.
Döndü ya.
<laughs>
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Ya Bobrito.
Kanka benim attığım S gitmiyor, onun attığı gidiyor amına koyayım ya.
<laughs> Sende nefret eksikliği var.
Nefret eksikliği. Porco değil Porco.
Adamlar niye böyle bir şey yaptı acaba amına koyayım?
Bekolar da herhalde ya.
Taraf değiştiriliyor.
Sikiş değişti.
Oğlum altı altıymış lan maç.
Oğlum niye bu kadar küfür ediyorsunuz terbiyesiz adamlar?
Ben kazanıyor zannediyorum.
Sikiş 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 tek tek tek.
<laughs> Porno. Pornonuzu çekiyorum.
Aynen aynen. A'yı tek bırakın aynen.
<laughs>
<laughs> Biz kötüyüz aynen.
Ama A'yı tek bırakmamız lazım. Ben biri B'ye bakmalı.
Aynen. Çünkü şeyiz. dört kişiyiz.
İki kişi C'ye bakın aynen.
Ama C'ye C'den biri B'ye geçse daha rahat.
Tek girişi olan C'ye iki kişi bakın.
Neon, Neon. C git.
Tamam ben B'ye geçiyorum. Ben B'ye
E'yi aç da git. E'yi aç da git. Burada bitmiyor.
Niye oyundan konuşuyorsun amına koyayım?
<laughs>
Daha iyi anlasın diye çift ses gitsin. Beynine iyice işlesin diye.
Bir daha bana öyle yaparsan sikerim seni.
Oğlum nasıl konuşuyorsun lan? Memleket abi deyip geçinemiyor. Ana...
Oğlum abi dediklerinizin de abisiyiz lan.
Oha doksan dokuz demiş ya. Jet eksi doksan dokuz. Reyna eksi elli ama can çekmiştir. Allah Allah, nerede olabilirler ki? Bobrito Bondito kardeşim hepsinin amına koyacak şimdi.
Aa!
Oğlum E'ye bas öyle durumda. E'ye bas. Direkt E'ye geç. Solunda.
Kanka çare o kadar bilmiyoruz ki.
Solunda. Solunda. Bıçak yiyeceksin şimdi soldan.
<laughs>
Gel.
Oo ben dedim. Diğeri de soldaydı.
Aynı anda gir. Aynı anda gir.
Oğlum solda diyorum.
Aa arkada arkada.
Diğeri de solda diyor amına koyayım.
Solda diyorum.
Duvardan koydum.
Oğlum herkese solda diyorsun amına koyayım.
Bak duvardan mermi döndü.
Lan solda çünkü.
Lan bana dediğini anlamadım ki.
Diğeri de solda dedi amına koyayım.
Oğlum.
He, onu duymadım.
Yani düşün, birin oyunda biri birini öldürüyor, diğeri de solda diyorum.
Özürlü am.
<laughs>
O öldüren sensen. Ben oruç muydum ya?
Neuron activation olmadı kanka.
Abi oruç.
Ben olmuş muydum ya?
Kanka para. Aşağı. Benim gardiyanı alırsın ya sen şimdi.
Allah sahada bıraktım yanlışlıkla. Porco Porco.
Be. Ananı sikeyim be.
Oo. Ne yapacağız?
Ananı sikeyim.
Adamlar B'ye girdi.
Hayır.
<laughs> Kanka kendi silahımla vuruldum ya. <laughs> Polise mukavvemeten efsane bir slow.
Kanka Sova şey.
<laughs> One way. One way slow.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sova bir can diyecek.
Kanka bu sis ne zaman bitti? Ananı siktim çocuğu.
on beş saniye olsun.
Bir daha Q
Oh.
Aa, rezil oynadım.
Sova'yı vursana be kardeşim.
daha asla Q atmayacağım.
Adamın bir canı vardı ya.
Lan sikerim savasını.
Bir daha asla Q atmayacağım.
Sikersin.
Lan para kalmadı ya.
Bir daha
Bu el zırda vermedi oyun ya.
Abi.
atmayacağım bir daha ama. Almıyorum. Almayacağım.
Şunu da
Almıyorum.
C'ye gitsene kardeşim ya. Sa- sana zahmet.
Almayacağım.
Ben mi?
Almayacağım.
Aynen bir sana zahmet ya.
normalde hiç yapmam ama.
Bir şey deneyeceğim biliyor musun?
Al. Almıyorum.
Almayacağım.
Almayacağım.
Şeytan direkt duvara koy yürü bu tarafa git ama. Oy. Oy.
Oo.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Orada orada solda solda. Mert.
Dur lan heal basayım dur lan.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
doksan doksan.
Aa!
Aa!
Tabanca.
Oğlum siz ne şaka mısınız?
Abi şaka mısın?
Keşke Mert'e heal basmak yerine adamı vursaydım.
Aptallar yazdı kanka adam.
E, Mert gel aynı şekil. Ben buradan Q atıp A'ya veya B, C'ye gideceğim. Sen hepsini kesersin adamlar buradan gelirse.
Aptallar.
<laughs> Aptallar.
O üç, dördüncü kim vurdu adamlardaki? Jet dışındakini.
Ben vurdum. Ben.
Adamsın kardeşim sen. Amına koydum kahpelerini ram.
Arkaladım. Arkaladım. Arkaladım onu vurdum.
Oğlum elimde Marshall vardı. Sıktım.
doksan vurdum oğlum.
Seni heal'ladım mal.
Gitmedi. Sıktım bir daha.
Ya sana şaka oğlum, şaka yapıyorsun.
Yine gitmedi.
Sakin olun lan amına koyduklarım.
Seni sikerim ha.
Dur. B, C, C'ye gidiyorlar.
Der ah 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 şey ananı sikim nere bura ah.
Ananı sikim oraya Odin'le bakıyorlar.
Kalero.
Fark.
Oğlum nerede bu adamlar?
Oğlum bu ışınlanıyor lan. Bir canavar Efe Jet'in.
Oğlum B'den mi dolaşıyor ben mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
N T.
Ah yüz on bir yedi ya.
Jet'in Jet'i vurur musunuz? Jet'in bir canı var.
Büyük iyi deneme.
Ananı sikim ya.
Jet.
Odin olmasa var ya onunla vurmuştum ya.
Kanka Jet ışınlanıyor lan.
Odin'le bir de iki S atmış amına.
Ping'i mi var o salağın? Anlamadım. Işınlanıp duruyor önümde.
Oğlum bu arada bugün bende de mesela bir ara sen de ışınlandın ben de amına koyayım Mert. Oyunda bir sıkıntı olabilir.
Orb var. Belki orb'u alsana kanka base'deki. Altı olsun bir tane vurursan ultin gelsin.
Bu kadar da porkola.
Bunlar bu el C'ye girer.
Ben bu
Ben şey oynayacağım
Ben
eli almıyorum.
ya.
size söyleyeyim.
Ultiyle oynayayım ben bu el.
Ben de ultiyle oynayacağım.
Odaklanma vakti.
Güveniyor musun bana?
Fark ediyor fark ediyor. Oğlum bari Stinger alın da ultiden çıkarsanız mal gibi kalmayın.
Güveniyor musun?
Hedefim.
Var mı orada? Kanka ne yapıyorsun?
Ey.
yüz on dört yedi sola.
Ayakta kalan son oyun.
Ya amına koyayım.
Kanka bıçakları kaçırdım.
Niye sağ tık attın oğlum?
<laughs>
Mal mısın amına koyayım?
Gaza geldim. Orası çocuğu bait attı bana çünkü Spike'da. Sinirlenip sağ tık attım ben de.
Allah kahretsin.
O ne lan? Boğa çarptı kanka sana.
Ayı, ayı değil miydi lan?
<laughs> Boğa lan boğa.
Boğaydı lan. Ayın öyle çarpar mı oğlum? Nerede gördün ayın öyle çarptığını?
Ömründe ayı görmüş mü ki oğlum?
Isırma geldi sanki.
Ben gördüm.
Canlı.
Gördüm oğlum tabii.
Ben de gördüm canım.
Gördüm oğlum tabii. Kozan Hayvanat Bahçesi'ne gitmeye benzemez.
<laughs> Kozan değil oğlum o.
<laughs> Ne?
Nerede gördün? Esenyurt'ta, Torium'da mı gördün abi?
Tarsus amına koyayım.
<laughs> Uludağ'da, Uludağ'da gördüm oğlum.
Ya. <laughs> Evet, tamam.
Biz kamp yapıyorduk, orospu aşağıdan izliyordu bizi.
Oo iyi ki gelmemiş.
C boş.
A galiba.
Ananı sikeyim ha.
Bu işin galiba kalması.
Ananı sikeyim, beş kişiler, beş kişiler, beş kişiler.
Lan oğlum hepsi yandan geçti, ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyun.
Aa!
Oğlum kime geçsem ölüyor lan.
Aa! Ağlayacağım.
Allah benim belamı verecek.
Benim de ölecek. <laughs>
F F çok pis whiffledi bu arada, gördüm onu.
Ananı sikeyim ya.
Kanka. Var ya adam kanka böyle mal mal sağa sola yürüye yürüye mermilerin hepsini dojladı.
Oğlum Bobrito Bandito'nun beş roundda falan yedi kili vardı. Sonraki <laughs> roundda beş tane almış sadece.
Yok oğlum sonrakilerde ben azalmadım aslında da siz siz açıldınız baya.
Oğlum sekizdi lan. Kanka bir de A'yı ben tutayım bakın bu A'da ne varmış.
Kanka var var gelsene bir.
A'da gel gel parti var gel.
E gel Allah için gelsenize bir. Yardıma gelin ya bana. Efe savunması satsana şuradan. Ama gitmiyor değil mi oraya?
Gider gider yetişiyor.
Ne?
Buradan yetişiyor.
Az önce bana attı o savunması ya, o yüzden öldüm.
Siktir git.
Vallahi bana attın.
Oğlum bu Sova iyi oynuyor ha.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Aldım ultiye, öldür onu çıkarsa.
Efe bıçakla, Efe bıçakla. Efe bıçak at.
Bıçaklama.
Bıçak at Efe.
Efe bıçak atmasın diye kestim.
Öldürdü ama bakayım.
<laughs>
<laughs>
Ya sen bıçağı çekmemişsin ki adam öldürse de bıçaklayamayacak.
Asil, asil vandal geldi.
Polis annesini görmesi diye bayramda da Saraçhane'deyiz.
Alacağım mı? Al.
yedi oluyor ya o yüzden.
Asil Phantom'u var.
Bok gibi.
Ace of Phantom.
Bok gibi.
Yine atayım mı? Savunmasız.
At at.
Şu açıda atarsın.
Da adamlar fena pik diyor oğlum. Öyle bir pik var mı amına koyayım?
Atıyorum.
Bura, bu el buraya gelmesinler lan.
Bence bu el, bence bu el. Evet bence bu el oynamayacaklar ya.
Olsun biz deneyelim ama bir skill'den.
Yetmiyor.
Denemeyin demedim ama.
Bura lan bura.
Deneme abi.
Koşuyorum.
Kanka çok kötü pikliyorlar. Çare yok.
Evet oğlum. <laughs> Evet oğlum çok iyi pikliyor adamlar.
İnsan gibi pik piklemiyor bunlar. Önünde var.
Trollemeseler var ya bunlar bizi fena.
Sağında var. Oo!
A'da düştü.
Şey, şey
Taktiklerini
Öbürü vurdu, öbürü vurdu.
karbon yedi sandım amına koyayım.
Aynen ben de
Ben de karbon yedi
Barbarita
o vurdu.
sandım da Efe vurmuş amına.
Barbarita Mandita.
Beyin prosesleyemedi amına koyayım.
Oğlum mallar, oğlum ben adamlar arkadan haldır haldır koşuyorum.
O süreci.
Bir kişi dönüp arkasına bakmıyor.
Efe bana alır mısın ya?
Alır alamam ben. Yetmiyor param.
Oha.
Efe, Efe. Tamam bakalım.
Hayır hayır hayır. Zaten savunmasız atıyorum. Odin al.
Kanka tamam Odin al Efe. Daha ucuz zaman al.
Aynen, hem daha ucuz.
Bu el, bu el var ya, bu el bence
Ama adamlar iyi pikliyor oğlum.
Kanka ilerleme sen.
kesin C el.
Sen direkt sağ tıkı aç. Gördüğün gibi taramaya başla.
Yine mi orası? Koşuyorum. Spike spike spike.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Şurada şurada. Adam şurada.
Abi iki kişi pikliyorlar ya.
Oğlum o nasıl pik lan?
Ya Allah'ım.
Ah, kızdım ama.
Efe ne?
Ey.
Ya şansını sikeyim.
Kanka Sova beni her pikte vuruyor oğlum.
Kanka.
Son sayı.
Kanka
Sova iyi.
Oğlum bomba düştükten sonra pik, niye piklediniz ki?
Demedik işte oğlum. Aynı yerde duruyorduk.
piklemedik ki ben. Ben şurada sıkışmıştım. Hem şurada adam var hem sağda adam var.
Efe piklemediğim, piklediğim yer burası Efe bak bak.
Neresi?
Bak bak olduğum yerdeyim.
<laughs>
Ha.
Adam burayı vurdu amına koyayım çıkıp tak diye smoke dışından. Smoke bittiği gibi çıktı vurdu beni.
Enti o zaman kanka.
Gel Q atacağım.
Yok ben sikerim onu.
Biraz gecikmeli atacağım.
Ben, şey vurur, Sage vurur.
Kapıyı bekliyorum.
Spike A'da düştü.
Ya siktir git ya. E S'ye bak amına koyayım.
Sağa dikkat.
Spike burada lan.
Liver'ın ve pikleme pikleme pikleme.
Oy.
Oy.
Ayakta kalan
Hayır.
altmış iki yedi.
Öldü.
Aa! <laughs> Ele bıçak gelince yaşanan <laughs> boktan isçiyat.
saldıranlar kazandı.
Ezvin yazıyor orospu çocuğu dört ve beş maça.
Ezvin bu arada. Kanka bu arada aşırı Ezvin yazma hakları var ya şu an. Tam dört kişiyiz.
Yarrağımı var. dört versus beş amına.
Ama adamlar iki üç kere bilerek sattı roundu.
Sen ne olsun istiyorsun kardeş?
İkinci olmuş.
Oha!
Güzel.
Efe'ye geçemedim, Sage'e geçmişim.
Oğlum benim asistime baksana amına koyayım.
Ben bir sigara içiyorum.
Oo.